Herkese merhabalar, ben Rukiye. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en sevdiğim tatlı olan waffle yapacağız. Malzemelerimizle hemen başlayalım, sizi bekletmeyeyim. Haydi bakalım. Öncelikle yumurta ve şekerimizi iyice beyazlayana kadar, şeker iyice eriyene kadar çırpacağız. Hemen başlıyoruz. Ben ayaklı mikser kullandım. Tabii bu kolaylık varken <laughs> neden el çırpıcısıyla yapayım ki? Ama siz tabii ki mikserde kullanabilirsiniz. Makinemi çalıştırıyorum. Müzik gelsin. Şeker ve yumurtam erimeden önce durdurdum. Hemen bir paket vanilyamı ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Evet, ayaklı mikser olunca işiniz bu kadar kolay. İçerisine sütümü ekliyorum. Yağımı ekliyorum. Çok az çırpacağım. Yani mikserin haznesinde olduğu için ben şu an mikserle çırpıyorum ama normalde kaşıkla da çırpabilirsiniz. Çok hafif birbirine karışması için sadece. Öteki türlü yumurtanın ve şekerin köpüğü sönebilir. Biz bunu istemiyoruz. Ölçüsü ne olursa olsun, hangi tarifte un ölçüsüne rastlarsanız rastlayın. Lütfen unu kontrollü bir şekilde kullanın. Undan una fark ediyor. Bir önceki videolarımda sürekli bunu tekrar ediyor olabilirim ama gerçekten fark ediyor. Ve unumu elekten geçireceğim. Çünkü topaklanmasını istemiyorum. Kabartma tozuyla beraber unumu da eledim. Yavaş yavaş unumu ekleyeceğim. Ekledikçe alttan üste doğru karıştıracağım. Bu çok önemli. Kesinlikle mikserde çırpmıyorum. Çünkü mikser unla beraber onun köpüğünü de azaltır. Mümkün olduğunca köpüğünü söndürmeden karıştırmaya çalışıyorum. Bu yüzden bu işlem biraz uzun sürebiliyor. Sabır gerektiriyor daha doğrusu.
Kıvamını size göstermek istiyorum. Akışkan olması gerekiyor. Fazla un kullanırsanız waffle'ınız çok kuru olabilir ya da sert de olabilir. Çok fazla hamurlu waffle da hoş olmuyor. Çünkü üzerine çikolata veya meyve kullandığımız için biraz insanı tıkayabiliyor. O yüzden hamurun olması gereken kıvamı budur. Evet, waffle makinemi şöyle kurdum. Aslında benim waffle makinemin yağlanmaya ihtiyacı yok ama ben yine de işimi sağlama almak adına şöyle tereyağından birazcık faydalanacağım. Ben koyar koymaz kapağını kapatmıyorum. Biraz böyle dibinin kabuk tutmasını bekliyorum ki dışarılara, kenarlara taşmasın. Şimdi biraz bekleyeceğim, ondan sonra kapağını kapatacağım. Altının kuruduğunu anlamıyorum diyorsanız tıpkı pankek yaparkenki gibi üzeri şöyle köpük köpük olduğunda, delik delik olduğunda kapağını kapatabilirsiniz. Yemek kaşığı sürülebilir çikolatam var. Benmari usulü eriteceğim ve waffle için kullanacağım. Benmaride çikolata eritirken dikkat etmeniz gereken bir püf noktası söylemek istiyorum sizlere. Tenceremin içerisindeki su çok fazla olmayacak ki buharı yükselip içerisine gelmesin bir. İkincisi de şöyle ateşini açtığım zaman kullandığım tencerenin üzerine ateşi gelmeyecek. Eğer gelirse çikolatayı da yakar. O yüzden kısıyorum. Tenceremin boyutuna göre ateşimi kısıyorum ve çikolatamı eritiyorum. Benmaride çikolatamı şöyle açıp hafiflettikten sonra altını kapatıyorum ve bu bana yeterli. Tamam, çikolatamızı da sürdükten sonra artık meyvelere geçebiliriz ve sonra yeme aşamasına geçebiliriz. Oldu bence. Bol çikolatalı seviyoruz.
Yedik, içtik, eğlendik. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca bir sonraki videoda eğer yapmamı istediğiniz bir tarif varsa yorumlara yazın lütfen. Ben yorumları okuyup sizlere cevaplayacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Çok güzel olmuş. Ay çok güzel. Ya yemeği yerken seversin, yaparken seversin. İzlerken seversin. Yani
Dışarıda.
bunu yesene. Bu benim.
Ama pardon.
Allah Allah ya.
Bölmüşsün diye yedim ya.
Yarım sana yarım bana diye böyle.
O zaman benimkinden biraz alabilirsin.
Hayır, ondan demiyorum.
İzin veriyorum, tamam söz.
Sana güzelim kenarı bırakmışım.
Hocam tamam ya.
Yarımı en güzelini sana vermişim.